Çek çek.
Nerede?
Al aşağı, al aşağı.
Burada.
Solda bak.
Şaşırdım lan. Arkadaşlar bir kaçak daha geldi. Ve Şükrü geldi.
Ne ayak var adamda da.
Şükrü'de ne ayak varmış ama inmez ha.
Oynat oynat. Döndü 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 bırak.
Bakalım indirebilecek miyiz?
Gel gel.
Light totemi alıyoruz.
Gel gel gel.
Oğlum yemin içine koyma ya manyak. Nereye koyuyorsun?
Aşağı doğru gidiyor.
Evet. Kaçak inmedi. Ne ayak varmış sende ya. Gelen kaçak geri gidiyor.
Hadi nereye gitti? Dönüyor hala.
Yok.
Neyi oğlum? Senin başın dönüyor bence.
Lan başım dönüyor. Nereye gitti adam?
O tarafa gitti ya.
Hadi ya.
Tabya'ya doğru yol aldı. Arkadaşlar
Gel gel gel.
Şey ya.
kaçak güzeldi.
Aytaç'ın Aytaç'ın getirdiği kelebeklere benziyordu.
Şeye.
İçin getirdiği kelebek getirdi. Kelebek
Mavi çapar.
Nerede?
yok bir şey ya, kaybolmuş.
Allah Allah.
Vallahi.
Dişisi hem de.
He.
Bari erkeğini kaçır senin. Dişi vardı hayarlardık ya.
Adama bak ya. Yumurtadaymış gitmiş.
Gel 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 gel.
Gelir belki ya, eşi burada ya.
Ya bu sizin...
Ona arıza arkadaşımız var. Hoşuna gitmiş, istiyordu. Ben dedim Aytaç arkadaşımızın hediyesi.
He.
Olsun abi dedi, ben İstanbul'da değil, yani İstanbul'da değil Antalya'da, İstanbul'da tanıdıklarım var diyordu. Gönderir alırım falan. Ora benim WhatsApp gitti zaten. Kaldı öyle. Bugün de dişisi kaçtı. Evet, uçumu kimse seyretmiyor zaten. Boşuna çekiyorum da. Uçurun uçurun diyorlar. Kuşları efsane uçurdu. Kimse izlemedi. İlla bu Şükrü'ye takılacağım, onu izlesinler. Şükrü bu arada kaçak yakaladık.
Allah'ım.
He, satalım sana.
Bana.
Bursa Arkatepe.
Dur dur.
Bu ne lan?
Posta.
O nasıl posta lan?
Kanat posta. Bakayım.
Sen çirkinse o zaman güzel, senin değil.
Çirkinse benimdir. Güzelse benim olsun. Ya istemiyorum, alın kuşlar sizin olsun ya.
Ya kuşu görünce öyle demezsin ama.
Ben her...
Aytaç yakaladığımız Bursa'yı getirsene kıra. Aytaç şey diyor. E, dola, dönek kırması kırığı falan diyor da.
Kırık abi, dönek kırık baksana.
Sen karga uzmanısın ya, sen değerlendir.
Arka tepe.
Ya ben, ben kuştan anlamıyormuşum. Dünkü o videoda ortaya çıktı yani.
Ya onu diyen halt etmiş.
Ben onu bak iki kere izledim, ben şeyi fark edemedim. Hani bana dedi ya sen tipten anlıyor musun? Sen tip beslemiyorsun muhabbeti yaptı yani. Ben dedim yani ben tip beslemek için hani anlamak için beslemem lazım değil.
Tamam.
O sahneyi ben iki kere izledim, denk gelmedi.
Allah Allah, ben kırpmadım diye biliyorum ama zaten video uzundu.
Ay çünkü Mardin için, Mardin izlemek için Emine gidiyorum, Necati'ye gidiyorum.
E ben sana dedim ya bak sana ne diyor falan.
Şunun için şuraya, bunun için buraya. Hani direkt orada en büyük yaptığı terbiyesizlik oydu zaten. Sen tipten ne anlarsın?
Karambole gitmiştir o zaman. Neyse geçmişi karıştırmayalım.
Bilmiyorum.
Boş ver, oldu bitti.
Aa gene geldi diyor. Gel, gel.
Ha, kaçak bir daha geldi arkadaşlar. Hadi bu sefer in bari. Haydi.
Ali çıkma.
Ali kümeste dertli. Hop.
Gel.
Tam inecek gibi yapıyor, bizi kandırıyor. Rüzgarlı, hava rüzgarlı. Arkadaşlar kaçak inemedi rüzgardan.
Şimdi
<laughs> Araya girdi yine.
<laughs>
Satalım sana.
ne kadar istiyorsun?
Orada iğreli bir yere attı. Bir lira ver yeter.
Bir lira. Tamam.
Hı.
Başka?
Ya iki lira versin abi ekmek parası.
Ya iki ekmek parası.
<laughs> iki lira.
Doğru söylüyor.
Halk ekmeği, halk ekmeği bile bir liradan, halk ekmeği bile bir liradan fazla abi.
Halk ekmeği Allah Allah. Bir liraya halk ekmeği.
Halk ekmeği bile bir lira.
Tamam işte halk ekmeği fiyatından şey yapıyorum.
Yok oğlum, kuş satılık değil.
Ama kapalı halk ekmeği.
Daha yeni yakaladık ya.
Başkaları halk ekmeği biraz kapalı.
Ege görmesin.
Niye Ege?
Ama Karabaş kalkmış.
Arka tepeyi seviyor ya.
Karabaş kalkmış.
Nereye gitti?
Bilmiyorum kalkmış.
O gelmez ya.
Oha oha. Burada martı var ya.
Hele.
He arada uçuyor.
Allah Allah.
Sen misin arada besleyen?
Hop hop.
Aa.
Karabaş nereye gitti acaba?
Karabaş kayboldu abi. Oradan nereye kalktı acaba ya?
O kadar kuş var gelmedi namussuz. Neyse önemli değil.
Kaldır kaldır Celal. Kaldır kaldır. Kırmızı geliyormuş şimdi.
Oğlum
Kaldır kaldır.
Kaldır kaldır.
Kaldır.
kuşlar sakat ya.
Geldi başka başka.
Abi oynatsana güzelce.
Bizim bizim değil mi bu oğlum?
Bizim başka ya.
Olsun.
Bizim başka yok.
Abi uzaydan geldi.
Çakal ya.
Geziyor ya.
Geziyormuş, ben nereden bileyim? Ta nereden geldi görmedin mi sen?
Ha.
Gezen güvercin bu oğlum. Hep gezen tavuk mu olacak?
Ha.
Neden geldi?
Hayır. Şey kata şeyden geldi.
Ya gelir o kafasına göre, kafasına göre gidiyor.
Ben nereden bileyim Allah Allah.
Bütün kuşçular kaçak zannediyor.
Bak karga.
Kargaya da kuş göster.
Evet Karabaş'a yazık oldu.
Onu onu ben de kaçak zannettim. Caner'in oradaydım ben, geldim bir baktım. Ulan buraya bir kuş attı. Dedim dışarıda yok herhalde, kuş buraya indi. Arada böyle kuşlar geliyor ya. Yakalamaya geldim baktım bu. Dedim bari aç kalmasın, sağa sola atmasın, yem attım çektim gittim.
Abi kuş indi kuş.
Ne kuşu?
Ha bak erkek ötüyor.
Aha. Lan biz burada Şükrü. Bir karga daha geldi lan.
Aa burada da var iki kuş.
Kelebek mi onlar?
Yukarıdan indi.
Onlara eş vurduk.
Ne oldu az önce bir kuşa benim diyordun.
Şşt.
Kuş kaldırmasa kuş ya.
Oğlum bu ayrı <laughs> hayret bir şey ya. Kargalar bugün karga günü arkadaşlar. Şükürlük. Şükrü hadi yakala senin olsun.
Erkek ötmeye başladı ama.
Bizim kuşlar öyle. Namussuz bizimkiler.
Hı, hasta lan. Şey, biri dişi biri erkek.
Onu yakala bunu da vereceğim lan.
Biri dişi biri erkekse çakalım mı?
Tamam. Onu yakala bunu da vereceğim sana hadi.
Ya eş yapar aynen eş yapar.
Tut.
Hadi. Evet Şükrü bu kuşu yakalarsa bir kuşu da bonus olarak vereceğiz ama Ali kümeste.
Ali, çatalını kapat, sana doğru geliyorum.
Çatalıyı kapat diyor. Sana doğru geliyor kuş.
Kümese bakıyor.
Ya uyu, uyuz kuş dedik ya, şuraya bak.
Kü- kümese bakıyor. Yem yok mu? Yem at.
Var bak, elma almaya geldi. Yok yok kaçmaz ya, rahatsız o baksana.
He?
Kendisi gelmiş rahatsız zaten ya.
Kendi geldi de biz konuşurken gelmiş inmiş. Kaçağı kuş gösteriyoruz, inmiyor. Yanına at, yanında elinle yakala.
Ha ha ha. Ha. Kelebek hiç. Aa, oradan da Mardin kalktı ha.
Evet, kaçaklar düşmeye başladı arkadaşlar.
Bak karabaşları.
Rüzgar alıp getiriyor ama götürüyor da. Bizim mavi çaparımız.
Ama sal saldırı kimin bu?
Oo, dolapçı.
Çapar. Çapar çapar ne dolapçısı abi?
Çapar mı? Öyle çapar mı olur ya?
Oynasana bakayım.
Bir tane daha var.
Hani?
Mardincinin oraya sıkıyor baksana.
Şeyin, Neco'nun üstünde.
Canın üstüne sıkıyor. Ama bizim kişiler yok, bizim o kadar yükselemez ki ya.
Kaldır kaldır.
<laughs> Kaldır
O kadar yükselemez.
kaldır diye ben o kuş, kuşu çekecektim az kalsın, yakaladığını göremeyecektim.
Ne demek ya Mardin oraya. Hop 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 dönüyor. Mardin değil.
Dönerse benim.
Kaçan kuş olmasın bizim.
Yok bizim çok o kadar şey değildi ya. Baksana Neco, Neco'ya sıkıyor.
Evet, karşı Neco da kaçak yakalayacak.
Bu ne? Boş daha at.
Bak Neco iniyor ha.
At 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 at. Kaçak var bir de şeyle
Evet, ikinci
Dön, döndü
uğraştırıyoruz ya.
kaçağımızı da yakaladık.
geliyor.
Döndü mü geliyor? Oğlum bırak, döndüyse kalsın ya. Ben döndüyse.
Yukarıda arkadaşlar.
Abi.
Ya bu da maşallah ne boy var.
Bizimkisi değil abi, bizimkisi o kadar şey değildi. Ben Mardin, Neco'nun oraya iniyordu anasını satayım. Mardin çektiği zaman.
Lan Turan abinin kuşu görmüyor musun? Adam çatıya çıkmış ya.
Ha, milletin kuşuna kuş göstermeyin, terbiyesizler sizi.
Ben ona kuş göstermedim.
Utanmazlar.
Oturun Allah aşkına şuraya.
Oturun lan yerinize.
Tamam oturalım. Otur.
Sizin yüzünüzden kovulacağım en sonunda hepinizi ben
Ya eğil otur otur otur.
Terbiyesiz insanlar ya. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Evet, bakalım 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 bakalım. Gelen var mı giden yok mu? Şükrü'nün dediği kuşlar bunlar da burada. Ali eş vurmuş arkadaşlar. Evet, kuşu yakaladık ama kuş çok böyle ahım şahım değil. Yem düşmanı bir kuş. Onu da Şükrü'ye vereceğiz. Şükrü hayırlı uğurlu olsun gözüm.
Ne?
İki tane kuşun oldu.
Ali vermem dedi, çapar o dedi ya. Ben beslerim onu dedi.
Ya Ali onu hiç besler mi ya?
Dişiymiş.
Ali'nin besleyeceği bir kuş mu o ya?
Niye? Kanadı var. Kuyruğu var.
Kanadı, her kanadı olan
Bunun kuyruğunu ne yaptınız böyle ya? Tam zaman içinde.
onu bir şey saldırmış herhalde.
Onu giderken salacağım abi. Beş dakika sonra ara veriyor.
Allah Allah.
Tabii.
Dişi oldu ya.
Evet arkadaşlar, bakalım neler olacak?
Abi bir şey istemiyor musun? Ha,
Başka kaçaklarımız, actionlarımız olacak mı?
Şey, bir saniye şöyle bir çekim yapar mısın? Bak şurada Türk bayrağını görüyor musun?
evet.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yok lan.
Kafayı mı yedin oğlum?
Sonra söylerim.
Amacın neydi senin şimdi?
Yor, yorumda söylerim bunu. <laughs> Yorumda söylerim.
Nasıl yorumda söylerim. Adam şimdi dönüp seni dövseydi?
Dövsün. O değil de adamın bir tanesi yolda giderken bir arkadaşını yakalıyor, tamam mı? Patır kütür dövüyor.
Yok değil mi?
Mahkemeye veriyor, diyor ki, hakim soruyor ya bunu niye dövdün diyor.
Buraya girme şansı yok. Yok girmez normalde de ben
Geçen sana bana diyor hipotam, hipopotam dediydi diyor, tamam mı? O zaman diyor niye o zaman söyleme, dövmediydin diyor. Onun diyor nasıl bir hayvan olduğunu diyor yeni öğrendim diyor.
E bu sana ne söyledi?
Bunun bana bir şey söylemesine gerek yok. İçimden geldi ya. Erkan anladı. <laughs>
Aha! Erkan'ın tetikçisi bu.
Erkan mı buradaydı?
Aha.
Çakal Erkan.
Er, Er, Erkan içini yağlar erimiştir. <laughs> Aa, harbi şu toprak çok hoşuma gitti ya.
Vay çakal vay. Arkadaşlar top, <laughs> gözü toprakta bunun ya.
Gözüm toprağa bakıyor.
Toprak doyursun gözünü diyeceğim ama.
Ne kadar çok like gelirse toprağına kavuşsun diye amin diyenleri diye farz edeceğim hadi.
<laughs>
Bakın like, kaç like geldi.
Şurada inşaat var arkadaşlar. İleride toprak çıkıyor, diyor ki yakınmış diyor.
Ama toprak harbiden kokusu bile hisseder oldum ha.
Gideyim diyor. Gösterebilir miyim bilmiyorum da.
Araba var ya ama sokağa çıkma yasağı.
Diyor taze toprak var diyor. Alayım da çiçeklere bırakayım diyor.
Vallahi canım çekti ha.
Sanki piyasada hiç toprak yokmuş gibi.
Hayır. O altı litre su bidonlar falan var ya büyük.
Ha.
Onlardan altı yedi tane topladım.
Toprak mı dolduracağım?
Evet. Bir tane kayısı ağacım var, bir tane incir var. Onları dikeceğim.
Toprağın bol olsun ne diyeyim.
Amin amin.
<laughs>
Allah sıralı ölüm nasip etsin. En başta ben.
Vallahi evet arkadaşlar. Bakalım görüşmek üzere. Evet Karabaş.
Caner de mi gelmiş?
Bak bak yanına ilerlemeye başladı bile.
Karabaş oraya gitti arkadaşlar. Bizim yüzümüze bakmamıştı.
Bak yanlarına gidiyor bile.
Sol yap bakayım. Caner. Biri bayram.
Aynen Bayram abi orada oturuyor.
Aynen. Bayram da Caner.
Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Ya oradan oraya da atlar artık yanında.
Evet kaçağımız bu arkadaşlar.
Bir atlıyor.
Atlar oradan ya. Erkek.
Etrafımızda dolandı durdu. Bir türlü bize kısmet olmadı. Bak kendi kanatlarıyla gitti şimdi oraya.
Biliyorum ben yerini ya.
Arkada posta indi orada yakalamaya çalışıyor. Bak oraya inmiş nasıl geçirsin yerini.
Bize de izlemek düşüyor.
Oradan oraya da zıplamazsın o karabaş. Daha ne diyeyim? Tam hizasında değil mi?
Tabii canım karşısında onlar şu an.
Tam karşısında abi. O kuş da açtırdı yani. Geziyordur anasını satayım.
Şimdi onun kuşları gidiyor. O şeye mermere şey ait gitti.
Hop geldi bak. Hop üste kondu.
Evet kaçak burada. Evet başkasının kaçak action'ını çekiyoruz arkadaşlar. Bize kısmet olmadı.
Üstüne kondu, oradan da yere zıplar.
Bayram Maden ve Caner maden yakalamaya çalışıyorlar.
Şey yapalım. Seninle büyük bir iddia yapalım.
Ha.
Parayı tutturursak iki yüz elli bin liraya şuraya alalım. elli bin liraya da şuraya kral bir kümes yapalım.
Yok mu nerede?
Buradan bizi çeksin. Şişt. Oğlum hayal kuruyor Allah Allah.
Ha evet.
Hayal kurmak bedava.
Atlayacak. Haydi bakalım.
Evet uzaktan kaçak yakalıyoruz arkadaşlar. Kaçak yakalama action.
Eski kaçakçı Bayram abi.
Şöyle dur iki elimle tutayım da kamerayı.
İnecek aşağıda. Aslında orada Caner kepçeyle alır oradan.
İnecek abi. A Kepçe, kepçeye gerek yok. Aa yukarıya çıktı. Kepçeye gerek yok. O kuş her türlü inecek oraya.
İnecek inecek. Kısmet bak. Hayvan etrafımızda uçtu uçtu gelmedi. Evet aşağı bakıyor.
Atlayacak ya, aşağı doğru bakıyor. Bak. Öyle eğilmiş.
Evet. Kümesler arası kaçak videosu arkadaşlar.
Atlayacak, atlayamıyor. Ürküyor.
Caner kuşlarını çıkardı iyice. Bayram abimize de buradan saygılar sevgiler. Hadi Caner yakala, kolumuz ağrıdı.
Az sonra. Öyle diyor ya. Bu iş diyor şeye döndü diyor. Az sonra az sonraya döndü.
Bekleyeyim mi ki ya?
İner iki dakika.
Yanına kuş çıktı.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Kuşlar dışarıda, alayım şunları aşağıya.
Kuş tanıma çekecek diyordun.
Yok ya.
Buldun çömezi.
Bakmıyor buraya, yukarı doğru bakıyor.
Bir de gitmez mi bir de oradan?
Yok daha gitmez abi. Ya gitmemesi lazım yani.
Bugün çok kurak ya.
Gitmemesi lazım ama.
İki kuş aldım ne?
Kuş da.
<laughs> İki, iki tane kuş aldım.
Ne aldın?
Çok çok kurak diyor abi.
Oğlum karlı çıkan sensin. İki tane kuş.
He. Kurak diyor.
Hadi iyisin ha. Dört ayak üstüne düştün. Korkma oğlum, elinden almıyoruz.
Yok şey nereye sok sokacağım kaç lira var şimdi.
Söyleyeceğim de ayıp olur.
Ne? Aa! Nine, nine.
Ağzına sok diyecektim canım.
Ege nasıl?
Ege isterse verir misin bunu? Ege arka tepe seviyor diye.
Ay işte veririm ya, niye niye vermeyeyim ya?
Ama o Trakya falan seviyor. Ege'ye küstüm ben ya.
Sıkıntı yok, bir verir iki alırız.
Artık Ege artık mesajlarıma bile cevap vermiyor.
Üç alırız, beş alırız.
Ama bu kuşu görürse belki kendi yazar.
Ha Ege'de Ege'de güzel bangolar vardı ya, bir iki tane getirsin vereyim, ayıp ediyorum. Sıkıntı yok.
Yani
Oo, kelebeğini güzel gönderdi. Ege iki bango getir de vereyim şunu.
Ege vermeye alışık değil. Almaya alışık.
Allah Allah.
Anca alacak o.
Al, almayı bilen vermeyi de bilecek.
Yok. Öğret.
Bak bana. Çekil lan.
Evet kuş orada. Caner hala uğraşıyor. İnşallah yakalar.
Farklı bir şey salayım mı lan şunu?
Hava serin. Niye salıyorsun lan?
Rahatsız ya.
Oğlum salacağım burada kalacak.
Ya kalmazsa?
Senin oradan sal abi. Senin oradan sal.
Bak.
Şşş, kümese girecek böyle.
Ya oğlum hastalık getirecek bir şey olacak.
<laughs>
Hayvan baksana direkt içeri giriyor.
Gitmez ya, rahatsız o ya. Hırlıyor.
Sen de rahatsızsın.
Atayım mı?
Hırlıyor ya.
Atayım mı havaya?
Ya
At gitsin ya.
Arkadaşlar kaçağı bol buldular.
Oo, olduğu yerde sarıyor.
Oo, sarıyor lan.
Ha senin kuşları kaldırdı şey.
Kim kaldırdı?
Kaça saldık gitmiyor arkadaşlar.
Babaları kaldırdı. Burada.
Bak bak adresi veriyorum. Beni uğraştırma. Git eve. Hadi.
Git
Karabaş indi mi acaba? Karabaş gözükmüyor abi burada.
Oo, atmacaya bak kargayla.
Önce götür bir alıştırsın.
Posta yavru da uçuyor. Bak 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 bak.
Karabaş'ı indirdiler mi?
Şşt, posta da uçuyor. Ha.
Karabaş yerinde yok. İndirmiş olabilirler. Hop yakaladı.
Yakaladı mı?
Yakaladı. Bayram abi çek abi yakaladı. Elinde.
Kümesi kaybetti.
Bak orada Karabaş.
Yakalama anını kaçırdık arkadaşlar. Aytaç gördü. Hayırlı uğurlu olsun Caner'im. Helal olsun. Adamlar aldı kaçağı. Bereketli olsun ne diyelim. Ne oldu lan?
Helal oldu kuş.
Biz de burada kuş kaçırmaya çalışıyoruz.
Çapar döndürüyorum.
Onu da salsana.
Neyi?
Onu.
Nerede ki? Gitti. Hadi geçmiş olsun.
Elindekini diyorum, elindekini.
Abi arkaya kondu kuş ya.
Yok ya bunu şimdi Ege'yle takas yapacağız diye.
Bekle, yaparsın. Evet arkadaşlar. Şükrü diğer kaçağı beğenmedi, saldı ama kaçak gitmiyor. Israrla burada duruyor. Bizim, bizim çatıyı çok
Çatıya arka tarafta.
Ali'nin Ali'nin helal yemini yedi.
sevdi. Ali'nin helal yemini yedi, artık ayrılmak istemiyor. Evet, görüşmek üzere.
O kuşu indirmeye çalışıyor.
Arkadaşlar, Şükrü kuşu saldı. Güzel değil, hasta. Pişman oldu. Şimdi tekrar indirmeye çalışıyor.
Ha?
Kuş gitmedi, kuş burada.
Bir de onun vebaliyle uğraşalım.
Niye salırken aklın yok muydu?
Vardı.
Başkası yakalayacak.
Lan başkası yakalasın değil mi? Belki başkası yakalarken atmacaları görmüyor musun? Kol geziyorlar.
Hani atmaca? O atmaca mı lan?
Onu demiyorum ya.
Kaçak lan. Şşt, kuş dürt.
Dürtme lan.
Demek ki geçen beyaz ya. Bak önce. Ama baksana nereye çıkıyor.
Tura çıkmıştır. Tura çıkmıştır.
Yavruları.
Son pişmanlık fayda edecek mi Şükrü?
Eder eder.
İnşallah eder. Arkadaşlar bu videoyu bilmiyorum nasıl editleyeceğim. Onu sonuna korum herhalde. Şükrü kuşu beğenmedi.
Ya geliyor.
Burada yakaladık, verdik Şükrü'ye.
Arkalayayım mı sopayla?
Saldı. Şimdi de tabir caizse it gibi pişman oldu.
Sopayla arkalayayım dur.
<laughs>
Göm göm. Gel gel.
Hop geldi.
Şimdi tekrar yakalamaya çalışıyor. Bir özür dile kuştan belki.
Şimdi oradan arkala.
Özür, özür dilerse gelir belki.
Oradan arkala.
Özür dile ya.
Gel gel.
Güzel konuş, özür dile. Varsay küstürdüğün sevgilin.
Hayvan hayvanı korkuttunuz.
Burayı kırpar mısın?
Neyi kırpayım lan?
Alışamayacak ya.
Neye alışamayacaksın lan?
O yeni benimsedi, o sürekli aynı yere gidiyor.
Ay.
Hayırdır?
Ürküttünüz gitti. Zıpla al lan şunu. Senin boyun uzun ha.
Canavar oldu, canavar.
Aa, ağlan alsana Aytekin.
Yo yo boyu uzun alır ya.
Uğraş. Yok canım, o kadar da uzun
Alınmaz.
Alır lan, zıplar alır ya.
değildir ya. Erkan'dan uzun olamaz. Aldın mı?
Aldı.
Erkan'dan uzun olamaz.
Sen şimdi Erkan'ı niye durmadan getirip öne sürüyorsun?
Abi Erkan'ın kulaklarını çınlatırım.
Ben her yerini çınlatırım.
Erkan, Er, Er, Erkan yoruma gelecektir.
<laughs>
Erkan yoruma gelecektir.
Ben her yerini, her yerini çınlatırım.
Hava soğudu, ben aşağı ineceğim. Hadi yakalıyorsanız yakalayın. O alçaktan bir kaçak gitti sanki.
Ne postaydı be. Hadi be. Saldırma pişman etti. Şimdi hiç yakalamayacağım bak. Vazgeçmeden gel. Şu uzun sopayı da bu tarafa doğru
O kendisi gelir girer zaten. A, ağla alın ağ.
Sopayı bak nasıl koydum görüyor musun Ali?
Hı?
Ha?
Sopayı diyorum yamuk koydum yuvarlanacak.
He, dönüyordu.
Ağ alın. Ağ nerede? Hazırlayın.
Abi burada da.
Ağla ağla.
Tamam buraya getir ağlayalım.
Ağla ağla.
Getir de ağlayalım hadi. Ağ hazır. Seni yakalayacağız.
Ha dur geldi. O beyaz geldi, beyaz kaçak geldi.
Lan nerede? Ben niye göremedim?
Bak sola dikeldi. Şurada.
Too, dünyanın...
Ha geldi.
Geldi geldi.
Tamam oradan direkt kümese girer.
Hadi gir de bitsin bu çile. Üşüdük, eve gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Acıktık. Hayvanı küs, küstürdünüz.
Aa.
Aziz Allah.
Dur dur. İki de yem atayım ya. Ali'nin helal yemini yesin.
Hemen alayım ben.
Oğlum bizim kuşları yakalamayın. Bizim kuşu yakalama. He şimdi yakala.
Baksana buraya biraz. Aslında yemez.
Yakalarsın şimdi ya.
Buraya yatsana. Bizim kuşlar kalkmasın.
Oraya bak. Hayvan gözünü açtı.
Vallahi kendine geldi hayvan. Hadi ya.
Aslan, aslan iyileşti hayvan.
İlk geldiğinde bizi bu kadar uğraştırsaydı action olurdu işte ise. Aha. Aha moku yedi. Kuşlar uçtu.
Ben uçurmadım. Ali kayıplar var. Bak ben uçurmadım. Neyse.
Yani sen çok ses yapıyorsun. Hadi Allah'a emanet olun. Ben kuşları alıp gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kuşlarımız gelsin. İnşallah kaçmazlar rüzgarda. Kaldı mı? Neye kaldı mı? Var mı kuş havada? He, kapatak o zaman ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.